I know gold is not in her. She's a
Ne var orada? O da ne? Kim böyle bir şeyi kaybeder ki? Hayır, hayır, hayır. Çekil. Çekil üstümden.
Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır ve güç gizli. Artık o süper güçlü, sıradan biri değil o Ben 10. Ben 10. Artık onu gördüğünüzde sürpriz bekleyin. Birdenbire uzaylıya dönecek o bilin. Zayıf, tuhaf, hızlı ve güçlü her kalıba girer o Ben 10. Ben 10. Bütün gücüyle dava elinde. Kötülüğün düşmanı evrende. Hiç durmaz hesaplar kesilmedikçe. Bütün bunları yapabilen kim sizce? O Ben 10. Ben 10. Ben 10.
Omnitrix'in sinyali aktifleşti.
Sonunda bir taşıyıcı bulduk. Yetersiz bir çocuk.
Evet, çocuk. İşim çok daha kolay olacak.
Tabii sana kalırsa.
Sessizlik. Bu saatin kime ait olacağını tartışmak size düşmez. Seçilmiş kişilersiniz. O halde tartışmayı bırakın ve icraatinizi gösterin.
Ben biraz etrafı dolaşıp geliyorum. Kısa bir keşif turu. Geri dönerim.
Demek saati keşfe çıkacaksın. Kesip yaparken ormanı ateşe verme de.
Tamam büyük baba. Endişeye gerek yok.
Ben. Burada olduğunu biliyorum ben.
Hey, şuna bak. Bir oradayım, bir burada.
Şu saatin senin gibi birinin eline geçtiğine inanamıyorum.
Omnitrix sinyali burada. Peki ya taşıyıcısı? O nerede?
Omnitrix'i geri ver küçük çocuk.
Omnitrix de ne? Bizden ne istiyorlar?
Uzaylılar başka neden peşimizde olabilir? Saati istiyorlar Einstein.
Çok kabasın Gwen.
O bir oyuncak değil.
Hey! Bu yaptığın hiç adil değil. Pardon Gwen. Ben de ne unuttum diyordum.